Web siten yavaşlıyor ya da bazen hiç açılmıyor mu? Bu sorunların büyük bir kısmı hosting tarafında başlıyor.
Hosting, web sitenizin dosyalarının internette erişilebilir olmasını sağlayan altyapıdır.
Sunucu barındırma ise bu dosyaların güvenli ve sürekli çalışan sunucular üzerinde tutulmasıdır.
Doğru sunucu altyapısı, sitenizin hızlı açılması, kesintisiz çalışması ve ziyaretçilere sorunsuz bir deneyim sunması için gereklidir.
En sık karşılaşılan problemlerden biri site yavaşlığıdır. Bu genellikle yetersiz sunucu kaynakları ya da yanlış yapılandırmadan kaynaklanır.
Bir diğer önemli problem ise kesintilerdir. Plansız bakımlar ya da altyapı sorunları sitenizin erişilemez olmasına neden olabilir.
Güvenlik de ihmal edilmemelidir. Zayıf sunucu güvenliği hem verilerinizi hem de marka itibarınızı riske atar. Özetle hosting ve sunucu barındırma web sitenizin temelidir. Doğru altyapı için desteğe ihtiyacınız varsa bize 7/24 ulaşabilirsiniz.